Remember, this is a covert mission. At least try not to give us away.
A'ya mı gidelim, B'ye mi?
Takım hiç fark etmez nereye derseniz.
B'ye bir deneyelim.
B'yi mi savunalım?
B, B.
Olur. B'yi savunsak daha iyidir.
Hadi B'yi savunalım.
A'ya da döneriz.
Duruma göre baktık B'de yoklar, A'ya kayarız.
Ya zaten şey benim ultim dolunca ben size dedim Spike'ı bana verin. Bak mesela adamlar hep B'ye mi daldı? Ben direkt şey ultiyi kullanarak A'ya gideceğim. Spike'ı kuracağım, pusacağım.
Evet arkadaşlar, Valorant derecesizde kapışmaya devam ediyoruz.
Reloading.
Kayo'yu da seçti arkadaşımız. Yanımda ustam oğlum Ali Arslan. Umarım güzel maç olur.
Selam arkadaşlar.
Bizce güzel maç olacak Ali Arslan. Sence?
Görüşürüz.
Reloading.
Shutting them down.
Reloading. Reloading. Enemy spotted B.
Reloading. Reloading.
Birinin canını azalttım.
Enemy spotted. Plant the spike. Enemy defenders there.
Ha, evet.
Oh.
Spike.
Reloading.
Planted.
Ee, midde yetmiş dokuz.
Tamam.
Evet takım, şimdi on numarayız.
Enemy spotted mid.
Yapalım savunmamızı.
Jet aldım. Jet'i aldım. Jet. Öbürkünü de aldım. Bana can basabilecek var mı? Hadi be.
One enemy remaining.
Reyna'nın canı az. Alırsın abi.
Last player standing.
Ah be.
Hadi be.
Ah be.
Alırsın hadi. Reyna alırsın hadi. Pus. Spike'ı kuracağını da öldür. Kuruyor. Ay kurtarıyor.
Çözüyor çözüyor.
Çözüyor. İşte bu.
Süper, süper, süper. Süper kankiler.
Helal takım.
Let's go kill them all again.
Yoru silah iste. Vandal iste atayım. Ben videodayız.
Ha yo yo, çok güzel. Şimdilik iyi silahım.
Benim değil. Bak, benim en iyi oynadığım silah bu.
B'yi mi zorluyoruz kankiler?
Abi o skin'i bana verir misin?
Reloading.
Skin'i atayım sana.
Gone here.
Teşekkür ederim.
Al ya, ne demek, her zaman.
No prisoners.
B'deler.
Enemy spotted B.
Suppressing.
Reloading.
Flashbang.
Kanka bizi kör ettin ya.
Spikes down.
Kayo.
Hadi be.
Plant the spike.
Bir alacaktım neredeyse ama mermim bitti.
Spike down mid.
Olsun.
Buradan ses aldım. Ses aldım.
Geliyorlar.
Hadi be.
Ah be, yine indik.
Obstacle removed.
Olsun takım bizde zaten. Ama biri spike alsın benden. Ama yürü pusuyor. Spike'ın orada pusuyor.
Yoru şehit oldu.
Hmm.
Tam sağda.
Last player standing.
Hadi be.
One enemy remaining.
Got one.
Bir V S biriz bu. İşte bu.
Helal sana kanka. Amogas. Helal. Süper.
Spike's there.
They think they know pain. They can't begin to comprehend it.
Düşünüyorum ismini değiştirsem mi?
A'ya gidelim beyler. A'ya hadi şaşırtalım onları.
Hadi gidelim.
There. Caution here. Reloading. Caution here. Reloading.
Sondan gideceğim. Kayu sen de benimle gelsene.
Hadi A'yı zorlayalım.
Reyna var, canı az. Dalın.
Enemy spotted mid.
Reyna gitti.
There. Satchel out.
Spike planted.
Evet takım işte bu. Haydi.
Kurdum, bekliyorum.
Okey okey. Ben Spike'ı orada bekliyorum abiyle.
Eyvah.
Spike'ı orada. Hadi be.
Eyvah, indirdiler.
One enemy remaining.
Az, canı az zaten.
Spike'ın oraya geliyor. Tam orada. Helal size be takım. Süpersiniz.
Bende yağmacı var abi.
Reloading.
Atayım sana.
I'm enjoying this.
İşte bu be.
Gun here.
Abi al şunu.
Gun here. Gun here.
Oo eyvallah, süper skin.
Reloading.
A'yı zorlayalım mı kankiler yine?
Olur. Ben midden mi gitsem hala?
Reloading.
Yine üç kişi midden, bir kişi midden gelsin. Bak herkes mid'e dalmasın. İki kişi mid'e, diğerleri e, Spike'ı kuracağımız yere gidiyor.
Who's next?
Kanka arkandan gelebilir. Ben arkaya
Abi bitti.
Die.
One enemy remaining.
Suppressing.
Flawless.
He he.
Helal olsun takım. Vallahi helal olsun.
When Reyna gets started, it's hard to stop her. I'd like to avoid that, please.
Şimdi nereye kuralım? B'ye kuralım isterseniz. Ne dersiniz? Şaşırtmaya devam.
Aynen be. Bak.
Evet arkadaşlar, efsane bir derecesiz maç devam ediyor.
Anyone need something?
Bu arada Kayo da var. Şöyle daha yakından görelim
İstediğiniz silah varsa alabilirim.
Yok benim yok da.
Kayo'yu da.
Yani bir yerlere olursa.
Nasıl Ali Arslan?
İstediğiniz silah var mı?
Terminator Kayo.
Come on, let's go!
Benim yok.
Tamam.
Zaten isteyene
Tamam bana söyleyin, ben alabilirim. Param çok çünkü.
Değil mi inşallah? Ali Arslan'ın da dediği gibi inşallah.
Enemy spotted B. Cutting their vision. Reloading.
Kurun Spike'ı.
Plant the spike. Enemy spotted mid. Reloading. Reloading. Many enemies.
Spike planted.
ee, şeyde B'de yüz yirmi.
One enemy remaining.
Güzel. Çok güzel.
Bak şurada işaretliyorum. Hadi abi gel gel.
Oha.
There's a good look for you.
Helal abi.
Çok güzel oldu beyler. Süper süper süper.
Stay alive. I want their life, not yours.
Nereye gidelim kankiler?
A değil B mi gitsek A'ya mı gitsek?
Ben mid'i tutacağım ya.
Hadi A'ya gidelim. Hadi şaşırtmaya devam.
There.
Hadi A yapalım.
Tamam.
İyi gidiyoruz. Ali Arslan da.
Evet şimdiye kadar hiç kimse pusmaya çalışmadı karşı takımda.
Evet, pusma yapmadılar.
Hayret ve
Bu arada arkadaşlar Ali Arslan dediği gibi Kay'ın kartlarını tamamlıyor inşallah.
Evet, şimdiye kadar maçı e, bir mel bir el kaybettikleri gibi direkt pusuyorlardı.
Bu aralar Ali Arslan çok çok daha iyi oyuncu çünkü benden.
Tamam.
O kartlarını tamamlayacak. İnşallah yakında Kayo videosu da gelecek derecesizde.
Hadi, hadi Reyna.
şey mid'de. A'nın girişinde.
Nerede kanka, nerede?
Ne o? Ne o A'nın girişinde.
Eyvah.
Yani?
Gördüm.
Tamam gördüm. Işınlanıyorum yanına.
Şey şey. Reset lazım. Reset lazım. Kayaya.
Ananı ya. Tam ultiyi kullanırken.
Last player standing.
Ay. Hadi be.
Aa!
Güzel daha.
Look your enemy in the eye. It helps with accuracy.
Ulti. Tam ultiyi kullanacağım derken adam öldürdü ya.
Bakın bu el öngörüyorum ace atacağım.
Tamam. Nereye gidelim
Bela
O zaman B'ye gidelim yine kankiler.
be?
Hadi B'yi zorlayalım.
Ben mid'i tutacağım. Mid'den gelmesinler.
Tamam, sen midi tut o zaman. B'ye doğru gidelim.
There.
Bir şey olacağını da bana söyle, ben hemen ışınlanabilirim yanına.
There.
Tamamdır, süpersiniz.
Yok. Gerek yok ya.
Get out of my way! There.
Abi Spike şöyle bir O Odin almış adam.
Joke's over! You're dead!
Şeyde A'da mid'de.
Our spike carrier is dead.
Spike down B.
Mid'in A'sı diyecektim.
Kanka sen bana yani operatör almam için
Abi alır.
I'll handle this. I'm back.
Hadi be.
Ah be. Haydi.
Surviving Danger two.
Bu bizde bizde.
Can't say the same for you fragile humans.
Evet, ben de birazcık ağırlığımı vereyim artık oyuna.
B B. Ay A bu sefer.
A mı yapalım? Haydi A yapalım. Onları biraz şaşırtalım.
Biri benimle yeni balkon gibi yerden gelsin lütfen yani.
ben geleceğim kanka.
Okey.
Gidelim oradan.
I'll cut through.
İşte geliyor. Özel abi.
Gel
Still in sight.
Şu an birini göremedim.
Our spike carrier is dead.
Spike down A.
Ha, nerede öldü? Yer söyle. Ya dönemedim.
Of! Kafamdan yedim.
Suppressing.
Şeyde pencerede. Şurası.
Farklı ayak izleri onlar. Alırsın.
Bitti bitti bitti. Bitti gördün. Gördün. Teo.
Olmadı bence.
Last player.
Olmadı bence bunlar.
Evet, taktik anladılar. Mid'e ağırlık verelim biz de.
Olsun, savunmada alacağız biz.
Savunmada ben iyiyim mesela savunmada.
Yine A'yı zorlayalım isterseniz. Ama mid'i de ağırlıkta bırakalım.
Tamam.
Mid Reyna'nın e, abi
Evet abi siz sen.
Reyna mid'de sanırım.
Time to
O orayı tutuyor.
ben Omen'le gidiyorum. Ölürse yani Spike ben alırım.
Tamam tamam ben ışınlanabiliyorum zaten. Tamamdır.
Bekle.
Geldim arkandayım. Adam. Işınlanabilirim arkasını isterseniz.
Ya tam öldüm, aldım. Kanka al. Vandal'ı al benim.
Hadi be. Dön.
Spike down. Defender spawn.
Da kaç, kaçmayacaktım ya. Yanlış hareket yaptım. Kaçmak yerine sıkacaktım ya. Abi abi şeyin orada. Spike'ın orada.
Abi solunda. Sol üst. O, o, o değil. Abi arkandaki.
Target defender spawn. Reloading.
Abi A F K var. A F K var.
One enemy remaining.
<laughs>
Flash.
I have the spike.
Is that the best you've got?
İşte bu be, işte bu be, işte bu.
İşte bu takım, süpersiniz.
Toparlanmaya başladık birden.
Hadi toparlayalım.
Oh, I'm surrounded by minha familia. We won't lose. Can I get a drop?
A'ya mı gidelim?
Bana alacak var mı?
Nereye gidelim canlar?
Bana alacak var mı?
Thanks.
B, B bu sefer.
Sağ olun.
Hadi B'ye gidiyoruz.
Tamamdır.
Ben de kahvemi içeyim. Ne diyorsun Ali Arslan? Sence nasıl?
Böyle herkes B'ye gittiğinde ben A'ya ışınlanacağım. Arka ver kanka işte.
Ha, A'ya ışınlanırsan arkalarsın onları. Çok güzel.
Aynen işte öyle yapacağım.
Bak kanka bak.
Biz B'yi zorlayalım.
Çok fazla zorlandığın zaman git tamam mı direkt?
Let's get this done.
İşte ultim var ya, direkt ışınlanacağım da.
Işınlanarak.
Okay.
Abi arkandayım.
B'de yok, B'de yok. Boş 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 boş.
Tamam. Dal dal B'ye. Koru abi beni.
Boş.
Satchel out.
Reloading.
Okey.
Özür dilerim abi, çaldım işte.
One enemy remaining.
Ulti. Ay ulti diyorum.
Kur.
Kurdum Spike.
Kur kanki. Kur.
Kurdum.
Ha, sayı kaldı. Kaldırmayı lütfen.
Arkandayım. İşte bu. İşte bu.
Takım süpersiniz.
Reloading.
Kalkar.
Oh, you are a capable fighter. Okay, that is all.
Hayır, bir de süper özellikleri var yani.
Nereye kuruyoruz?
Hadi alırız.
Kay değil mi Ali Arslan? Hakikaten süper.
İlk
Kayı bu arada kaldırabiliyoruz arkadaşlar.
Tamam tamam biliyorum.
durumu.
Abi daha hala videoda mısın?
Ha, video devam devam. Çekiyorum ama editleyeceğim. Oyun bitince muhtemelen yarın videoyu atarım. Öğlen gibi.
Try not to
Tamam abi.
Tamamdır.
die.
Tamamdır.
Kay böyle düşüyor ki on iki saniyelik falan saniyesi var.
Bomb buddy out.
Kaldıramazsan ölür.
Hadi.
Knife deployed.
Adam var. Dikkat ol kanka. Hadi be.
Feeling sight.
yüz on dört ya. yüz on dört.
Our spike carrier is dead.
Cutting their vision.
Oğlum nasıl vurdu lan?
Spike down mid.
Güzel döndü bir de.
Kanka arkanda. Dur. Kayo. Kayo arkanda bak.
One enemy remaining.
Işınlanacak. Okey.
Benim kalayım.
Flashbang.
Team Ace.
Hadi alırız. Aldık.
Süper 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 takım.
Görüşürüz öyle.
Süperiz. Hadi bakalım.
Reloading.
Gel. Az kaldı zaten ödül bitmesine.
Last round in the half.
Don't be cheap. Spend it all before it's gone.
Aa, Efe.
Evet arkadaşlar.
Attackers win.
Someone else will clean up.
Arkadaşlar teslim oldular.
I don't take care of that.
Yarın yayınlayacağım videoyu. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar daha böyle daha güzel Valorant videoları gelmeye devam edecek. Ali Arslan da Kayo'nun kartlarını kasmaya devam ediyor. Bir Kayo videosu da gelebilir. Şimdilik elveda, görüşürüz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.